Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Yeni Mahalle Kapalı Pazarı'nın içindeyiz. Herkese sevgiler saygılar sunuyorum. Bugün kamelya ile açılışı yaptım. Şöyle değişik olsun dedim. Katmerli kırmızı. Muhteşem. Tomurcuğundan belli zaten. Şöyle göstereyim. Burada tül çiçeği kuşkonmazın büyük boyu var. Kavuçuğumuz var. Yuka ikili var. Patos sarmaşığımız var. Şöyle göstereyim, bayağı kocaman. Deve tabanı monsteramız var. Kroton. Şöyle göstereyim. Kaçlı dikim 1, 2, 3, 4, 5, 6'lı dikim. Şöyle göstereyim. Bunlar 350. Şöyle göstereyim. Arekalarımız 250. Spatimiz 250'ye var. 150'ye var. Şöyle göstereyim. Bu tarafta bugün salon çiçeklerimiz ağırlıklı. Burada aşk merdivenimiz var. 40. Melek kanadımız var. 35. Şu spatimiz 150 efendim. Şöyle göstereyim. Burada yukamız var. Tekli 170. Starliçelerimiz var. 150'ye var. 250'ye var. 300'e var. Değişiyor boy boy. Kamelyalarımız 150. Bu hafta zamlı geldiler. Şöyle göstereyim. Kauçuk kılıçlarımız 60'a var. 70'e var. Burada kalp kalbi var. Bir adet kaldı. 65. Hostesimiz 30. Karidesimiz 35. Şöyle göstereyim. Şu gül sarığı gibi. Yani ismini bilmiyorum. Onu açtığı için söylüyorum. 200. Diğer özel tarzlarımız 75. O tarafı gelecek. Burada sukulentlerimiz var. 9'luk saksıda 35. Şöyle göstereyim efendim. Buradaki gösterecek olduğum sukulentler hepsi 20 efendim. Kaktüsler 20. Şimdi telefonlarını da mesajı soruyorlar. Onun için söyleyeyim dedim. Gösterecek olduklarım hepsi 20 efendim. 5,5 saksıdadır. Şöyle göstereyim. Bunlar 20. Şu şekilde. Variegatalar. Şöyle göstereyim efendim. Bunlar 20. Sağ ol ablacığım, hoş geldin. Burada atlaslarımız var. Kırmızı var 9'luk saksıda. Balık kılçığı var 9'luk saksıda. Pembe var. Pembe var balık 9'luk saksıda 60 efendim. 12'lik saksıdakileri 75 efendim. Burada da yine sukulentlerimiz, kaktüslerimiz var efendim. Bunlar 20. Şöyle göstereyim. Bunlar 20 efendim.
Açelyalarımız 50. Şöyle göstereyim. Küçük hanımımız 35. Burada yine özel tür sardunyalarımız var. 75. Şöyle göstereyim. Bunlar 75. Mondavilyalar 60. Bonsaimiz 250. Kratonlarımız 80. Guzmanyalarımız 200. Kalekte doğal çiçeklerimiz 300. Şöyle göstereyim. Antalya'nın o küçük, yani çok küçük değil ama orta boy gibi sayılır 170. Şöyle mavişlerimiz var. 60, güllerimiz 60. Burada para çiçeklerimiz var. 35. Karanfillerimiz 35. Begonyalarımız 45 efendim. Burada Atlas'ın kırmızısı ve pembesi var. 5,5'luk saksıda 35. Şöyle şu sineklerimizi göstereyim. 25. Burası. Şöyle göstereyim. 20. Doğa çiçeğimiz 70. Nergizlerimiz, sümbüllerimiz 20 efendim. Şöyle göstereyim. Tomurcuklu var. Şöyle göstereyim. Bunlar 20 efendim. Çuha saksılarımız 15. Küpelimiz şurada Arap küpesiyle bu var. 35. Mum çiçeğimiz 110. Küçük 35. Afrika menekşelerimiz 30. Şöyle göstereyim efendim. 30. Burada bodrum papatyaları 35. Şöyle sarısı var. Burada sakız sardunyalarımız var. Normal sardunyalarımız var. 40. Kelebeğim şu an elimde mevcut değil efendim. İnşallah yarın gideceğiz. Pazartesiye hazır olacak. Şu an sezon başladığı için hiç boş günümüz yok. Pazara çıkmasak bile ya çiçek almaya gidiyoruz ya da başka işlerimiz oluyor. Şu anda sezon full dolu. Burası 15. Fide kargo yapmıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok yoğun oluyorum. Hani anlayışlı olmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten yok. Burada süslerimiz var. Burada bodur karanfilleri fideleri var. Hava yağışlı olduğu için, yağmurlu olduğu için biraz karanlık çekiyor. Askılı petunyalarımız var. Şu anda 50, sonra ne olur bilmiyorum. Parmak Mustafa'larımız var. Şöyle göstereyim. Itırlarımız var. Yaprağı güzellerimiz var efendim. Şöyle göstereyim. Çuhalarımızın devamı. Petunyalarımız, fideler yavaş yavaş açmaya başlıyor. Burada güllerimiz var. Begonvillerimiz var. Leylaklarımız var. Kartoplarımız var efendim. Kekiklerimiz var. Burada şebbollarımız var efendim.
Buradaki fideler 10 lira. 15'lik fideler ön taraftaydı. Burada limon çamlarımız var. Şöyle göstereyim. Yaseminlerimiz var. Yörük gelinlerimiz, bahar dallarımız var. Sarmaşıklarımız var. Manolyamız var. Defnemiz var. 11 ay çiçeklerimiz var efendim. Şöyle Emel Hanım kalançoların fideleri var. Bu tarafta da var efendim. Şöyle göstereyim. Şöyle çelebilerimiz, para çiçeklerimiz. Burada küpe fidelerimiz var efendim. Mercan köşklerimiz var. Şöyle göstereyim. Burada bir bahçe açelyaların yerli karanfillerin fideleri var efendim. Burada çuhaların fideleri. Burada acem halısı, acem yorganı diyoruz. Onların nanenin, lavantanın fidesi var. Solanum, şey, pardon. Burada solanum kudüs kirazı var. Orada kartopumuz var. Çit bitkisi akritumumuz var efendim. Fırçamız var. Sarı yaseminimiz var oradan görünen. Şimdilik bu kadar. Herkese Allah'a emanet olun. Sağlıcakla nazil eden. Hoşçakalın.